Verir misin? Sağ ol. Güzel mi? Ben
Şu an 1 yıl 2 ayı aşkın bir süredir 131 bin ziyaretçi ev sahipliği yaptık. Yerli yabancı olmakla birlikte.
Eskiden evler böyleydi. Onlar pis, dokunmuyoruz. Hoca ellemiyoruz onu.
9 bin yıl öncesine götürüyoruz. O dönemin yaşam biçimi, hayvan türleri, bitki örtüsü, arkeolojik kazıları gibi birçok konu altında bilgi veriyoruz gelen ziyaretçilere. Ve bu bilgiyi rehber dışında da rehbersiz de dijital cihazlarda tüm bilgiyi alabiliyorlar.
Tam şu olabilir. Burası neden böyle dağılmış? Ve koltuklar nerede? Hani burası?
Tamamen ziyaretçinin ilgisine bağlı ama merkezimizde yaklaşık 1,5-2 saat kadar vakit geçirilebilir.
Için hiçbir arkeoloğun net bir söylemi olmuyor. Buluntular önderliğinde
Replika eserlerimiz var, imitasyon diyoruz. Fera kafemiz var dışarıda, 260 kişilik bir konferans salonumuz var, üçgen alanımız var. Bir müze niteliği taşıyor diyebiliriz aslında.
sergileniyor.
Yani o dönemin bir evine giriyorsunuz. 9 bin yıl önce bir ailenin yaşadığı bir ev düşünün. O eve girmek bence heyecan verici ve eskiye götürdüğünü söyleyebilirim size.
Çok daha yakından tanıyoruz. Ama sadece %5'lik bir bölümünün kazıldığını da
Özellikle bir yıldır neredeyse merkezin çok güzel olduğunu, verilen hizmetin de çok değerli ve kıymetli olduğunu gelen ziyaretçilerden alıyoruz. Obsidyenden mızrak uçları, obsidyen ayna, o dönemde kullanılan kemikten kolyeler, yüzükler, bileklikler, çakmak taşından kamalar, yani buluntu olarak çok büyük bir popülasyona sahip diyebiliriz. Asıl amacımız bizim karşılama merkezinde bilgiyi ziyaretçiye aktarıp sonra gerçek kazı alanını görmelerini sağlamak. Kazı alanı açık.
Şimdi yasa şeyine başlamışlar sanki.